Nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum.
Gerçekten.
Gerçekten.
Yola çıktık ama bakalım nereye gideceğiz bilmiyoruz. Efendim biz kaç günlüğüne çıktık yola?
İki hafta.
İki hafta. on iki gün ama oluyor. Tam on beş gün olmuyor.
on üç gün mesela.
on üç gün.
Konaklamak falan on üç gün olacak işte.
on üç gün. on üç günlüğüne çıkıyoruz şu anda yola. İlk durağımız galiba hava durumundan ötürü Antalya olacak. Kaş'a gitmeyi planlıyoruz. Bozcaada'ya gitmek istiyorduk aslında ilk başta. Sonrasını düşünürüz diye düşünmüştük. Ancak e, Bozcaada'da on sekiz derece gösteriyor şu anda hava sıcaklığı. Şu an burası da on sekiz derece ve e, şu an bayağı soğuk, yağmurlu. E, Gökçeada seferlerini iptal etmiş. Demek ki Bozcaada'nın da iptal etme olasılığı var. E, o yüzden sıcak bölgeye geçelim istedik. Belki dönüşte Bozcaada'ya uğrarız. Yolculuğumuza başlarken aslına bakarsanız hiç aklımızda bir yer yoktu. Böyle olmasını da daha çok tercih ediyoruz bu arada. Ee, aklımızda bir yer olunca kendimizi ona bağlı hissediyoruz. Bu noktada ilk seçeneğimiz yolda Kaş olarak karar verdik ve
Sana demedim mi? Sana demedim mi? Eridiğimi sana demedim.
Pardon. Kaş'a buradan mı gidiliyor?
Buradan gidiyoruz.
Gelebilir miyim?
Çok iyi be. Uçsuz bucaksız deniz.
Gerçekten çok güzel. Şu meşhur kilometrelere başladı.
Biz gideceğimiz yere bir an önce ulaşmak yerine aslında yolda olmayı daha çok tercih ediyoruz. Bu sebeple Kaş'a giderken de Antalya'dan Kaş'a gidişi tercih ettik. Yolu biraz uzattık. Ancak manzara mükemmel. Size de tavsiye ederiz. Tam tersinden, yani Antalya'dan Kaş'a doğru giderseniz eğer gerçekten inanılmaz güzel, eee, bir doğayla karşılaşacaksınız. Biz Eylül sonunda Kaş'a gitmeyi tercih ettik. Ee, yol boyunca yağmur yağdı ancak Kaş'a vardığımızda gerçekten hava çok güzeldi. Loki'yi de almaya çalışıyorum da salak kafasını gömmüş uyuyor. Ya yol o kadar güzel ki hepsini çekmek istiyorum.
Antalya'nın ilk giriş yeri mesela çok güzeldi.
Oradan ormana giriyorsun, ormandan denizden aşağıya iniyorsun falan. Oralarda çok güzeldi.
Bence Kaş ve Kalkan'a gittiği yol çok güzel.
Kaş'la Kalkan arasındaki yol daha doğrusu. Evet, Kaş'a gelmiş bulunmaktayız. Hayırlı olsun. Merhabalar efendim. Kendime notlar. Şimdi biz ee, salı günü öğlen çıkmıştık yola. Çarşamba gecesi iki buçuk gibi Kaş Kamping'in önündeki o manzaralı yolda kalmıştık. Ee, bugün günlerden cumartesi. Bu cumartesiye kadar da oradaydık. Çok da güzel manzaramız vardı. Ee, keyifli bir yer. Para da vermeden bedavaya kalmış olduk. Ancak ve ancak ee, dün akşam elektriğimiz artık bayağı sonuna gelmeye başlamıştı. Güneş enerjimiz olmasına rağmen. E, suyumuz bitti komple. E, bulaşıklarımızı yıkayamamıştık dün akşam. O yüzden de bugün Kaş Kamping'de kalmaya karar verdik. Şimdi Kaş Kamping'e geldik. E, karavan için gecesi yüz lira iki kişi dediler. Ondan sonra bugün orada kalıyoruz.
Ay.
Yarın ne olacak bilmiyorum ama bugün bayağı harcıyoruz. Mesela şu anda klimayı açtık. Serin serin kalıyoruz. Aykut'cum boombox'ı şarj ediyor. Telefonu şarj ediyor.
Bilgisayarı, telefonları, her şey. Şarj edilebilen her şey.
Beleşe buldu ya, her şeye şey yapsın. Beleş çünkü.
Telefonda güncellemeleri indiriyorum.
Çünkü Wi-Fi de var burada. Türk olduğumuzdan dolayı yabancılar gibi davranmıyoruz. Sonuna kadar her şeyimizi tüketeceğiz. Yoksa içimiz rahat etmez değil mi Aykut?
Tabii.
Çöpümüz nerede baba?
Dur.
Geldik. Suyumuz olduğu için yerlerimizi süpürdük. Şimdi tertemiz. Aykut'cum süpürdü daha doğrusu. Floki de aşağıda göstereceğim. Bulaşıklarımızı yıkadım. Floki de uyuyor. Floki. Pişt pişt pişt. Floki. Pişt pişt pişt. Bayılmış.
Sallama bize.
Seni. Bugünlük bu kadar. Floki. Kızım ne yapıyorsun anneciğim? Geldin mi anne? Floki. Hadi denize. Haydi. Hadi denize gidiyoruz kızım. Haydi. Gel. Haydi. Yapma anneciğim. Bana saldırıyor. Videoya girdim. Video çekiyorum.
Hızlı çekimde.
Hayır, hızlı çekim değil, normal çekim.
Kapakları açarsın dedi şey.
Neyin kapakları?
Klimanın şeyi var, kutusu var ya.
Aha.
Hani ben unutmuşum açmayı. Şimdi boru koymak için bir açtım, içeriden alev çıktı böyle klima kapağını açıyormuşum gibi.
Oo, alev gibi olur. Alev lafın gelişi çıktı herhalde, değil mi? Nereden anlayacağız olduğunu?
Geri taşacak.
Günaydın herkese. Bugün birazcık soğuk bir gün. Ee, kahvaltı yapmak için Kaş'ın merkezine yürüyoruz. Kaş Kamping'den yaklaşık beş dakika. Kaş'ın merkezinde, e, çarşının içerisinde böyle bir yer bulduk biz. Gerçekten çok güzel bir kahvaltı yaptık burada. Çok lezzetliydi yemekleri.
Hem Kalkan merkezde hem de Kaş merkezde e, günlük olarak kiralayabileceğiniz tekneler bulunuyor. Bunlar sabah dokuzda hareket edip akşam beş ya da altı civarlarında geri geliyorlar. Biz de onlardan birini tercih ettik.
From Mycenaean time, wall and house of ruins from Byzantine and Roman time. Milattan önce iki binli yıllarda oluşan depremler sonucu suların iki üç metre kadar yükselmesiyle şehir bu hale geliyor ve ismini de Batık şehir olarak küçük bir su kanalını görüyorsunuz. There are lots of water reserve, water channel on this island. One of the channel on our right in the small bay. Ön tarafımızdaki basamaklarda Likya dönemine aittir.
Sanırım Türkiye'deki en güzel denizlerden bir tanesine sahip Kaş. Gerçekten akvaryum dedikleri kadar var. Ee, havuz misali. Bugün denizde çok yorulduk. Çok güzel yerler gezdik, gördük. Gün batımını da izledik Kaş Kamping'de. Ay, Kaş'taki en sevdiğim yere geldik. İsmi Bir Lokma. Bence muhteşem yemekleri var ve asıl güzel olan şey de manzarası. Bakın şimdi gösteriyorum size. Evet, şimdi de dondurma yemeye geldik. Tabii akşam oldu bu arada. Afiyet olsun. Bakkala mı uğrasaydık?
Floki gel.
Peki hadi gel kızım.
Gel Floki.
Kaş'ın en güzel yanlarından bir tanesi de hayvansever oluşu insanların. Esnafından tatil yapanına kadar herkes hayvansever. Hiç kimse rahatsız olmuyor hayvanlardan.
Pazar günü çok ciddi bir fırtına bekleniyormuş Bodrum e, tarafından Kaş'a kadarki bölgede. Biz de belki bundan sonraki e, rotamızı Bodrum'a, Bodrum'dan Datça'ya, Datça'dan da hmm, Bozcaada taraflarına geçeriz diye düşünmüştük ama e, pek öyle gözükmüyor şu anda. Çünkü e, Türkiye'ye ilk defa galiba böyle bir e, kasırga denk gelecek. Bu noktada şey yapmayı ben çok sevmiyorum. Aa, bizim şansımız işte kırk yılın başında çıkarız karavanla yolculuğa da böyle bir şey. Çok sıkıntı değil. Biz başka bir tarafa rotamızı çevirebiliriz hava durumuna göre.
Ne yapacağız?
Bize gelirsek eğer, ee, yarın da buradayız. Yani çünkü çok yorgun olduğumuz için dinlenmek istiyoruz. Yarın da buradayız. Ee, öbürsü gün hava durumuna göre aslında karar vereceğiz ne tarafa.
Joki.
Gel. Fırtına gelmeden gitmemiz lazım. Gel anneciğim.
Hadi bakayım. Hadi. Hadi kızım.
Yapabilirsin.
Biraz önce yap. Gel.
Hadi yapabilirsin, gel.
Gel. Al. Al bakayım. Karadeniz ayağına geldi.